Evet, biliyorsunuz arkadaşlar yeni bir tane kulüp açmıştım. Kulübe baya bir davet gelmiş. Bu kulübe gelen davetleri değerlendireceğim arkadaşlar yakın zamanda. Şöyle kulübü göstereyim. Bir seviye BD kulübünü açmıştım arkadaşlar. Ama bugün öyle bir şey olmuş ki abi dükkana bakın, hiper şarjlar, star hediyeler, abi neler neler gelmiş, şuraya bakın. Şimdi bir seviye hesabındayım. Bir seviye hesabında arkadaşlar hiper şarjlar bir işime yaramayacak. O yüzden hemen hızlı bir şekilde açalım. Ben bunları açarken arkadaşlar sizler de aşağıdan bir like, bir yorum atarsanız sevinirim. Ayrıca kanala abone olun da arkadaşlar şöyle 300.000 abone yoluna doğru ilerleyelim. Abi gördüğünüz gibi hiper şarjları açtık. Bunlar bir seviye hesapta hiçbir işime yaramıyor arkadaşlar. Burada Dynamike kostümü varmış. Oha. Abi onu arkadaşlar romantik Dynamike. Lan nereye uçtun? Oha, bu çok hızlı. Bu çok hızlı Dynamike arkadaşlar. Oy, kostüm alırız bir tane daha. Şöyle arkadaşlar öpücüklü öpücüklü emojisi de varmış, onu da almış olduk. Şimdi abi burada 1000 altın. 1000 altın işimize yarar çünkü 1000 altına bizler biliyorsunuz altın karakterler alıyoruz. Altın kostümler alıyoruz. Bu işimize yarar abi. Şimdi bakalım şuradan rastgele önce arkadaşlar şu rastgele hediyeleri açacağım. Bakalım bir seviye hesabımıza bir tane karakter çıkartabileceğiz mi arkadaşlar? Bir karakter çıkartırsak şu anda son olarak gizemliler kaldı. Gizemlilerden bir tane çıkartırsam 700 TL karımız olacak arkadaşlar. Gerçekten bir tane karakter şu anda 700 TL. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Ben tahminimce bu rastgele 10 hediyeden de bir tane efsanevi yazacak. O efsaneviden de arkadaşlar hiper şarj çıkacak. Benim tahminim o yönde. Yani bir karakter alacağımı düşünmüyorum. Pam'in bir tane emojisi geldi. Bu arada orijinal hesabımdan da deneyeceğim. Bakalım orijinal hesabımda bir şey çıkacak mı? Ya bu tarz bedava verilen ürünlerde arkadaşlar, bedava verilen ödüllerde çok fazla bir şey çıkmıyor. Krediler işimize yarayacak. Krediler en azından karakter çıkartacak bizlere ama yani bir tane efsanevi yazar ve bilmiyorum arkadaşlar, yazacağını düşünmüyorum açıkçası ya. Çünkü bu hesapta çok fazla star hediyesi açtım. Çok fazla öbür hediyelerden açtım. Yani bir türlü bana bir efsanevi bir şey yazmadı. Yazsa bile karakter çıkmadı arkadaşlar. Burada bakalım karakter var mı? Karakter varsa indirimli bir karakter satın alalım ama gördüğünüz gibi çoğu kostümdü sanırım. Evet, şöyle bir tekrardan bir göz gezdirelim arkadaşlar. Evet, bunların çoğu kostüm arkadaşlar. Ben gideyim hemen diğer orijinal hesabıma geçiş yapayım. Evet, bu arada orijinal hesabımıza geçiş yaptık. Bilmeyenler için arkadaşlar kulübümüzü de gösterelim. Kulübümüz bu şekilde. Kulübe gelmek isteyenler olursa en azından buradaki orijinal kulübümüzü de gösterelim ki gelmek isteyenler buyursun gelsin arkadaşlar. Burayı çok fazla bilen yok. Hadi bakalım kendi orijinal hesabımda tabii ki bu hiper şarjlar orijinal hesabıma lazım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Edgar'ın hiper şarjı çıktı. Çok güzel abi. Beleş, yani bunlar beleş olması ayrı bir güzel. Bayağı bir bekledik bunları alabilmek için ama beleş olması güzel. O Rico'nun hiper şarjı. Vallahi bunu bekliyordum arkadaşlar. Yani arıyordum Rico'nun hiper şarjı çıksın. Bakalım bu star hediyelerinden ne çıkacak arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla bir şey yazmıyor. Az önce ana ne oldu lan? Destans'tan kostüm geldi. Oğlum orijinal hesabım daha şanslıymış <laughs> arkadaşlar. Yani destans'tan kostüm gelmesi ayrı bir güzelmiş.
Aha bir gizemli geldi. O bir tane daha aksesuar aldık abi. Çok güzel. Beleş. O aksesuar pek fazla bir işe yaramıyor bilmiyorum ama bir tane de Mico'nun aksesuarını verdi. Bir emoji verse güzel olur. Bir tane emoji istiyorum abi. Ufak bir emoji ya. Allah boş çıkmasın, emoji gelsin arkadaşlar. Yani şunların boş çıkacağını bize emoji ver abi. Neyse şuradan Dynamike'ımızın kostümünü alalım arkadaşlar. Dynamike'ı da seviyoruz tabii ki. Sevgililer gününe özel Dynamike kostümü. Niye Dynamike onu bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazsın abi. Neden Dynamike'ın bir kostümünü verdiler yani? Bir sebebi mi var? Bir sebebi mi var? Bir sebebi mi var? Geliyor, geliyor, geliyor. Ne geldi? Nita'nın kostümü. Rengi Nita arkadaşlar. Oo, en azından Nita'ya güzel bir kostüm aldık arkadaşlar. Keşke yani bir seviye hesabımda da bir efsanevi yazsaydı. Bir tane karakter verseydi abi. 700 lira vermekten kurtulsaydım ben de. Hemen şuradan 1000 altınımızı da alalım arkadaşlar. Burada bir kostüm, bir karakter. Yani benim orijinal hesabım lan burası. Burada kostüme karaktere gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orijinal hesabım da bu şekildeydi. Şimdi gelin kulüpteki isteklere bakalım. Vallahi arkadaşlar yani şöyle hızlı bir şekilde bakacağım. Yukarıdan aşağı gideceğim. Neler yazmışsınız onu merak ediyorum. Şimdi burada kulübe katılmak isteyenler oluyor arkadaşlar. Kulübe katılmak için ben bu videoya eğer 1000 like'ı geçerseniz ya da 1000 like az olur bu sisteme ya. Arkadaşlar 2000 like'ı geçerseniz, 2000 like'ı geçtiğinizde buradan bakacağım sizlere. 400 kupa olanlar arkadaşlar, bir seviye 400 kupa olanları dolduracağız kulübümüze. Kulübümüze doldurduğumuzda bir tarih belirleyeceğim arkadaşlar. Atıyorum şu anda sezonun bitmesine 15 gün mü var? 15 gün boyunca 400'den ne kadar çok fazla kasarsanız ilk sıradaki kişiye Brawl Pass Plus vereceğiz. O yüzden arkadaşlar bu sezon bittikten sonra o sistemi ayarlamaya çalışacağım. Yani bir seviye hesaplarınızı şimdiden 400 kupaya kadar kasın arkadaşlar. Seviye atlatmayın ve bekleyin abi. Bir sonraki sezonda kulübe alacağımız kişilerle bir etkinlik yapacağız. O etkinlikte kupaları ne kadar çok kasanlara Brawl Pass Plus vereceğiz arkadaşlar. O yüzden onu da kaçırmayın. Baran'ın hemen profiline bakalım arkadaşlar. Baran bir seviye 1000 kupa yapmış. Barancığım güzel kasmışsın kardeşim. Benim ismimle yazanlar var mı abi? Ne diyor? 2K'yım hesabım falan filan demiş kardeşim. Bir seviye mi bu da? O bir seviye 2K. Şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Bu videoya dediğim gibi 2000 like'ı geçerseniz bir sonraki videoda burada aranızdan birkaç kişiyi alırız ama kalıcı kalmazsınız arkadaşlar. En azından videoda almış oluruz. Bilginiz olsun ama dediğim gibi 2000 like'ı geçin. Ben de sizleri kulübe alayım. Bir sonraki sezonda da buradaki kulüpteki kişileri atacağız ve sadece 400 kupaları alacağız. 400 kupalarla da etkinlik sağlayacağız arkadaşlar. Mortis'e kostüm almış kardeşim. Eyvallah güzel. Seni çok seviyorum Samet, hemen bir bakalım.
Oğlum bir seviyede bayağı varmış arkadaşlar. Hatta bir seviyeleri şimdilik alsak mı acaba ya? Şimdilik alsak ama diğer türlü atarım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik alacağım. Şöyle bir seviye 1000 kupayı 2000 kupayı geçmiş olanları alalım arkadaşlar. Şöyle Samet'i alalım. Şu kardeşimizi alalım. Yukarıda bir level'lara bakmıştı. Abi ne olur demiş. Bir level iyi. 6000 kupa mı lan bu? 6000 kupa galiba. 6000 kupayı da alalım. Ama dediğim gibi arkadaşlar hani atılacaksınız. Daha sonra etkinlik yapacağız. O yüzden yani yoksa atılmazsınız da. Etkinlik için arkadaşlar. Bu kardeşimiz de bir level 2000 kupaymış. Hemen hızlı bir şekilde bakalım bakalım bakalım. Gözden kaçtıysa arkadaşlar bir level farklı bir karakteri varsa onları bana yorumlara yazın. Bu arkadaşı kabul ediyorum ama kabul edilmiyor. Farklı bir kulüpte mi acaba? Yok. Niye kabul? Vallahi kardeşim sen kabul edilmiyor. <laughs> Baran seni de alalım kardeşim. Baran da kabul edilmedi. Ne oluyor lan? Bug'a mı girdi arkadaşlar bunlar? Neyse şöyle aşağıdan başlayalım. 10 üzerinden puanlar mısın demiş. Abi seni çok seviyorum demiş. Bir level Enes. Enes hemen bakalım bir level mısın? 5000 kupa yapmış Enes. Enes şöyle bir level olduğunu kanıtlayalım. Evet Enes bir level. Bu harbiden bir level'mış arkadaşlar. Alalım şimdilik. Dediğim gibi bir level'ları şimdilik alacağım. Daha sonra arkadaşlar farklı bir sistem yapacağız. Bu arkadaşımız da bir level sanırım. Evet bu arkadaşımız da bir level. Hemen şöyle alalım. Arkadaşlar bu aldığım kardeşlerimiz lütfen oyunda bana davet atmasınlar arkadaşlar. Şimdiden uyarıyorum. Oyunda ben açıkken takım isteği ya da davet isteği atmayın arkadaşlar. Gerçekten yani onu atanlar büyük ihtimal kulüpten atılacaktır. Bilginiz olsun. Sadece kulüpte gelin arkadaşlar. Durun şimdilik 15-16 gün sonra bir etkinlik yapacağız. 400 kupaları toplayacağız. 400 kupalardan da arkadaşlar en azından bir etkinlikle sizlere hediyeler vermek istiyorum. Yani bir seviye kastınız, bayağı bir kastınız. En azından o etkinlikle bir hediye kazanın diye arkadaşlar. Bir level kedi. Bakayım 400 kupa mı? Aynen 400 kupa. Kardeşim kupanı kasma fazla. 426 kupa kedi. Kupanı kasma. Bir dahaki sezon atılmadan en azından kasmaya devam edersin. Parayla mı alıyorsun demiş. Kardeşim parayla değil sırayla. İbo bir seviye misin sen? Değilsin kardeşim. İnşallah videoya çıkarım demiş. Videoya çıktın kardeşim. 37 dakika önce bakayım herhangi bir şey var mı? Tamam seni de hemen alalım arkadaşlar. Dediğim gibi birilerinizi alacağım. Daha sonra etkinlik yapacağız arkadaşlar ama şimdilik belki bu aldıklarımızla da bir etkinlik yaparız. Bilmiyorum arkadaşlar şu an için ama bir şeyler yapacağız. Yani buradaki olay size bağlı tamamen. Sizler karşılayacaksınız arkadaşlar bu olayı. Abi şunu yapalım bunu yapalım bana. En azından arkadaşlar bir şeyler yaparsınız. Yani bir yorumlara yazın abi. Bir seviye hesapta, bir level hesapta neler yapalım, ne yapalım. Bunları bana da bir yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdilik arkadaşlar bu kadar kişiyi aldım. Daha sonra da diğer videoda alırız. Şurada aldıklarımızı da şöyle gösterdim arkadaşlar. Evet buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Dediğim gibi 2000 like'ı geçin arkadaşlar. 2000 like'ı geçtiğinizde daha güzel etkinlikler olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.